Madrid'de Teatro Real'de operanın unutulmaz isimlerinden Marina Abramoviç'in hayatı sahneleniyor. 64 yaşındaki Sırp sanatçının hayatını Robert Wilson sahneye koyuyor. Abramoviç sahnede en uç performansların ismi olarak tanınıyor. Bunlardan birinde de yine 2 yıl önce New York'ta 736 saat boyunca sessiz kalışıyla New Yorklu sanatseverleri kendine hayran bırakmıştı. Robert Wilson operada rol alması için sanatçının kendisini de davet etmiş. Abramoviç'in 1988'e kadar hayatını paylaştığı Alman sanatçı Ulay rolü ise Hollywood'un tanınmış isimlerinden Willem Dafoe'nun.
Look in the mirror and cry. Sometimes I'm an emotional element, sometimes I'm an informational element, sometimes I'm in the scene, sometimes I'm commenting on the scene, sometimes I'm a musical element.
Bazen duygusal bir modda oluyorum, bazense bilgilendirici. Burada kimi zaman sahnedeyim, kimi zamansa sahnedekileri yorumluyorum. Bazen oyunun müzikal bir öğesine de dönüşüyorum.
So to go in and out of those modes is a big pleasure for me.
Bu halden hale geçiş benim için büyük bir zevk oldu. Eserin başlıca isimleri burada bir arada görülüyor. Willem Dafoe, Marina Abramoviç, Robert Wilson ve en solda da müzisyen Antony Hegarty. Marina Abramoviç'in Hayatı ve Ölümü adlı operetin müziği Hegarty'nin şefi olduğu Antony and the Johnsons grubu tarafından yapıldı.
I think it's in Eastern culture that that is part of life.
Doğu kültüründe ölüm de hayatın bir parçasıdır.
And only if you really understand that every second we can die, next minute we are here and then we are not, that we actually include the death in our everyday thinking, we can enjoy life more.
Ölümün her an gelebileceğinin bilincinde olmak gerekir. Günlük hayatta da bunun farkında olunursa ömür daha iyi değerlendirilir. Eserde insanın sınırlarına yapılan vurgu göze çarpıyor. Bu da Abramoviç'i anlatan her cümle için doğal bir durum çünkü o sürekli sınırlarını zorlayan, aşmaya çalışan bir hayat yaşadı. Operadan bir anekdot da bunu çok güzel yansıtıyor. 1988 yılında Marina Ulay çifti uzun yıllar süren birlikteliklerini sonlandırmaya karar verirler. Çin Seddi'nin iki ucundan o 2500 kilometrelik mesafeyi birbirlerine doğru yürümeye başlarlar. Ortada buluştuklarında ise yalnızca bir kelime konuşulur. Elveda.
Bye bye, purity.